14 Ekim'de aşkın gezegeni Afrodit yani Venüs, hayallerin ve umutların gezegeni Neptün'e karşıt açıda olacak. Ve aynı gün Plüton durağan konumuna geçecek. Yani bir süredir retro yapan Plüton artık bir duracak ve direkt hareketine hemen ertesi gün başlayacak. Venüs aynı zamanda hava elementinde 14 Ekim'de bir büyük üçgen açı kalıbını oluşturacak. Bu da astrolojide kesintisiz bir enerji akışı anlamına geliyor hava elementi içerisinde. Peki ne demek istiyorum? Neler olabilir? Bu etkinin bir yansımasından bahsetmiştim farklı bir videoda, özellikle bu büyük üçgen açı kalıbından. Şimdi daha çok Venüs'e odaklı bir yorum yapacağım. Yani aşk hayatına odaklanacağım. Çünkü bu görünüm Ekim ayının ikinci yarısından itibaren aşk hayatında hayallerle gerçeklerin ortaya çıkacağını söylüyor. Maskelerin düşeceğini söylüyor ve masalların sona ereceğini söylüyor. Peki neler yaşanabilir? Hoşlandığın kişinin sosyal medyasına bakıp tamamen farklı bir hayatı olduğunu görebilirsin. Veya aklındaki kişinin gizlediği bir takım şeyler olduğunu fark edebilirsin. Belki bir alışkanlığı ile ilgili, belki bir arkadaşlığı ile ilgili sana söylemediği ama öğrenmen gerektiğini düşündüğün bir şeyler ortaya çıkabilir. Çok uyumlu sandığın arkadaşlarının aslında seni manipüle ettiğini fark edebilirsin veya mükemmel gibi görünen o ilişkinin aslında hiç de öyle olmadığını, aslında arka planda bambaşka şeyler olduğunu fark edebilirsin. Yani gökyüzü diyor ki maskeler düşecek, gerçek niyetler ortaya çıkacak bu açıyla birlikte. Tabii ki bunun güzel tarafları yok mu? Var. Belki de o hiç ihtimal vermediğin insanın ya da yani biz bu kişiyle birlikteyiz ama hani nereye kadar gidecek ilişkim bilmiyorum ya da bu kişiden de hani pek bir şey olmayacak herhalde dediğin o kişinin aslında senin hayatında ne kadar önemli bir yer kapladığını ya da aslında ikinizin ne kadar uyumlu olduğunuzu ya da birbirinize nasıl destek verebileceğinizi fark etmek gibi olumlu tarafları da olabilir. Yani evet, belki de o yalancı diye baktığın, o güvenmediğin, aman bundan da bir şey olmaz dediğin o insanın aslında hiç de öyle olmadığını anlaman da söz konusu olabilir. Yani maskeler düşecek diyor gökyüzü ama maskenin arkasında her zaman düşündüğümüzden daha kötüsü değil, daha iyisi de olabilir. Bu açıdan da bakmak gerekiyor. Bir diğer etki ani karar eğilimleri bu süreçte çok artabilir. Yani gördüklerimize, duyduklarımıza şok olup özellikle aşk hayatında birdenbire hani ben ayrılmak istiyorum demek ya da birdenbire başlayan bir takım ilişkiler veya ilk buluşmada hissedilen o enerji çok yükselebilir. Bir diğer açıdan Evet, masallar bitecek ama bir taraftan da gerçek masallar başlayacak. Yani o masal gibi aşklar denilir ya hani, gerçekten masal gibi bir aşk, masal gibi bir ilişki yaşadılar falan. Hani gerçek hayatta vardır bunlar. Öyle ilişkiler de başlayacak belki bu dönemde. Çünkü Neptün'ün bir etkisi var. O da hayallerle, umutlarla ilgili ama sadece bir şeyin aa hayalmiş denmesi değil, bazen de gerçek olmasıyla alakalı. Ve bu dönemde Ekim ikinci yarıdan sonra evlilikler, nişan kararları, sözlenmeler yine bu dönemde artış gösterebilir. İnsanlar gerçekten hayalimdeki gibi birisi diyerek evlenmek isteyebilirler. Tabii ki bu karşıt açı bazı gerçekleri görmemizi de engelleyebilir. Hani o karşındaki insana bakıp evet gerçekten hayalimdeki kişiyi buldum diyebilirsin. Buraya bir tik, ama bir diğer açıdan çok dikkatli olmak lazım. Çünkü Neptün'ün bir de illüzyonist bir tarafı vardır. Seni böyle içine çeker, seni böyle rüyalarda gezdirir, sonra şak diye ortada bırakıverir. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Bir gerçekliğin içinde misin yoksa kafanın içinde mi yaşıyorsun? Bu ikisi arasındaki ayrımı iyi yapmak gerekiyor. Bir diğer açıdan uzun süredir birbiriyle yazışan çiftler bu dönemde buluşma kararı verebilirler. Hatta bu dönemde çok fazla aşk hayatına bağlı olarak, aşk hayatındaki bir güncellemeye bağlı olarak diyelim. Yani biriyle ilişkiye başlama, ilişki bitirme gibi sosyal medya hesaplarını açıp kapatanlar çok olabilir. Ya da işte dışarıya kapatanlar, hesap kilitleyenler, işte bazı fotoğrafları çıkartanlar falan. Bu dönemde çok fazla görürseniz şaşırmayın. Bir diğer açıdan eski sevgililerin durumuna bakacak olursak, bu dönemde Ekim ikinci yarıdan sonra eski sevgililerle beklenmedik şekillerde karşılaşabilirsiniz. Hatta belki bu kişinin fotoğrafı şak diye önünüze düşebilir. Bir bakmışsınız ana sayfanızda eski sevgiliniz, yanında da en yakın arkadaşınız, ne alaka? Ya da bir bakmışsınız eski sevgiliniz sizin bir yerlerden tanıdığınız birisiyle falan filan ama orada bir ortamda. Bu belki bir işaret olabilir. Ya da eski sevgilinin bir anda mesaj atması gibi beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir. Eskiye dönüş de bu dönemde başlayabilir. Bir diğer açıdan çok farklı insanlara çekildiğimizi hissedebiliriz. Yani normalde pek tarzım değildir deyip hani Uranüs işin içinde ya. Ya bu kişi normalde hiç tarzım değildir ama baksana yani ben bu kişiye aşık oluyorum galiba ya da bu kişiden hoşlanıyorum galiba dediğimizi fark edebiliriz. Ya da normalde gitmediğimiz yerlerde karşılaşabiliriz bu kişilerle. Yani normalde ben ne buraya geliyorum ne böyle bir şey yapıyorum ama hani geldim burada da biriyle tanıştım falan dediğiniz durumlar çok fazla olabilir. Ve bu bir üçgen açı.
Büyük bir üçgen açı, hani o bildiğimiz üçgen açı gibi değil, hava elementinde oluyor. Dolayısıyla sosyal medya ve bu hani telefonla, uygulamalarla iletişimler bu dönemde çok fazla artabilir. Tanışmalar hep buralardan söz konusu olabilir. Bir diğer açıdan ilişki durumumuzda biraz daha fazla özgürleşme ihtiyacı hissedeceğiz. Yani belki sevdiğimiz kişiyle açık açık bazı şeyleri konuşmak, ona bazı şeyleri anlatmak ya da bir projeyi artık hani bitirmek ve kendi yolumuza gitmek. Belki ilişkiye bir proje olarak bakıyorsanız, ya tamam bu ilişkiye başladık. Hani bir bakalım ne olacak diye kafanızda onu projelendirdiyseniz, şu kadar zaman veriyorum, işte bu kadar zaman içerisinde şöyle olursa böyledir falan gibi bir şeyler kurduysanız o proje artık bitiyor olabilir. Belki siz de o kafanızda kurduğunuz şeyin sonuna geldiğinizi fark edebilirsiniz. Bir diğer taraftan daha özgür olmak istiyorum dediğinizi ya da evet bak burada bir şeyler var, biz bir ilişkiye başlayalım en iyisi deyip ona doğru yöneldiğinizi fark edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu Ekim ikinci yarıdan sonra bazı şeyler özellikle ilişkilerde değişecek. Toparlayacak olursam aşk masalları bitecek. Eğer ki mevcut ilişkiniz, aşkınız gerçekten masal gibi bir aşka dönüşeceğini düşünüyorsanız yine bu dönemde başlayabilir. Veya gerçekten masal gibi bir aşk başlayacaksa o da Ekim'in ikinci yarısından sonra başlayabilir diyor gökyüzü. Şimdi çok kısa burçlar için böyle yine kısa kısa bilgiler verelim bakalım. Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, aşk hayatında ani başlangıçlar söz konusu olabilir Ekim ikinci haftadan sonra ama özellikle çok aceleci, yüzeysel ilişkiler konusunda biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsin. O yüzden hani ben böyle bir enerji almamıştım ama çok hızlı bitti ya da çok yüzeyselmiş ya bu kişi de hani istediğim gibi değil dersen şaşırma diyor gökyüzünün mesajı. Aşk konusunda ani kararlar vermeden önce iki kere düşün diyor. Ve sevgili boğalar, aşk hayatında çok uzun süreli bir bağ kurma ihtiyacın var. Yani sağlam bir bağ kurmak istiyorsun. İlişkinde huzur istiyorsun ve uyumlu olmak istiyorsun. Ama ve lakin özellikle bazı gerçekler seni rahatsız edebilir. Belki hoşlandığın kişinin hayatında bir başkası olması ya da çevreden duyacağın bir takım dedikodular, arkadaşlarının ilişkine yorumları seni biraz rahatsız edebilir. Hani böyle bir bağ kurmak istiyorsun bir taraftan ama bir taraftan da duyacaklarına dikkatli ol. Belki hayatındaki ya da aklındaki kişinin geçmişi veya onun hayatıyla ilgili duyacaklarına henüz hazır olmayabilirsin diyor.
Ve sevgili İkizler Burcu, sosyal medyadan, arkadaş çevresinden, sosyal hayattan yeni aşk konusunda yeni yeni tiplerle tanışmaya çok açıksın. Bunlar normalden daha farklı insanlar olabilir ama şöyle birisiyle tanışma riskin var. Kendini ifade ediyor, konuşuyor, mesaj atıyor ama eyleme geçmek, yani gerçekten konuştuğunu yapmak ya da görüşmek gibi, hani bir araya gelmek dediğinde susan ya da bir türlü o buluşma tarihini vermeyen birisi gibi karşılaşabilir. Biraz hani ya bu da böyle çıktı falan diyebilirsin. Ve sevgili yengeçler, Ekim ikinci haftadan sonra evet duygusallık isteyecek yengeçler. Ama bir taraftan da hayatındaki veya aklındaki kişiyle ilgili ben acaba güvende miyim? Yani bu kişiye güvenmeli miyim sorusunu kendine çokça sorduğunu fark edebilirsin. Geçmişteki bir ilişkinle ilgili alacağın haberler sende bazı hayal kırıklıkları yaratabilir. Geçmişe takılı kalmadan mevcutla olan bağlantıyı güçlendirmek daha iyi olacak sevgili Yengeç Burcu. Ve aslanlar, evet, karizması çok yüksek biriyle tanışabilirsin bu süreçte. Aynen senin gibi parlayan, enerjisi yüksek, girdiği ortamda kendini belli eden birisi olabilir. Ya da hayatındaki kişinin böyle parıl parıl parladığını, enerjisinin yükseldiğini fark edebilirsin. Ama bir diğer açıdan da hani böyle çok gösterişli biriyle tanıştım ama işte çok fiziksel olarak şöyle böyle ama tanışıp konuşmaya başladığın zaman onun biraz samimiyetsiz olduğunu görüp ondan hoşlanmayabilirsin Aslan Burcu. Bu dediğim aklında kalsın. Ve sevgili Başaklar, İlişkilerinde test yapmak isteyecek Başak Burçları. Yani gerçekten fedakar mı karşı taraf, kendisi için ne yapıyor bunu görmek isteyecek. O yüzden Başak Burcu ile ilişki yaşayanlar için özellikle Başaklar bu ara hani böyle bakacaklar, ne yapıyorsunuz, gerçekten bir şey olduğu zaman fedakarlık yapıyor musunuz yoksa ne kadar sorumluluk sahibisiniz, bunu görmek isteyecek Başak Burçları. Ama eğer ki partneriniz sorumluluk almıyorsa Başak Burçları bu noktada masallar bitebilir. O yüzden belki de bir ilişkide belli bir noktaya geldiniz. Şimdi sorumluluklar zamanı ama karşı taraf bunu yapmıyorsa biraz hayal kırıklığı yaratabilir. Ve sevgili Terazi Burcu, evet Venüs senin burcuna gelecek ve çekiciliğin artacak, enerjin artacak. Fakat bu kararsız, ne yaptığı belli olmayan, çok pasif olan insanlar, partnerler varsa çevrende artık onların öyle olduğunu kabul etmek sende biraz hayal kırıklığı yaratabilir. Ya bu da böyleymiş, hani çok pasif bir karakter deyip biraz umutsuzluğa kapılabilirsin. Ama hiç önemli değil, sen Terazi burcusun, Venüs de sana geldi, şans da senden yana. Ve sevgili Akrep Burcu, evet çok gizli ilişkiler peşinde olacak akrepler. Biraz böyle gizli derin bağlara çekilecekler. Gizli aşk ilişkileri yaşarken kendinizi bulabilirsiniz.
Bir bakmışsınız hayatınızdaki kişinin ya da aşk yaşamaya çalıştığınız kişinin başka bir sevgilisi var ya da başkasıyla da görüşüyor. Bunlar söz konusu olabilir. O yüzden aşk hayatınızda kimle ne yaşadığınıza dikkat edin diyor gökyüzünün mesajı, özellikle Ekim ikinci haftadan itibaren. Ve sevgili yaylar, farklı insanlarla tanışmak, yeni yeni insanlarla bir arada olmak isteyecek yaylar ama bir diğer açıdan da şunu fark edebilirsiniz. Hayatınıza gelen kişi hani bir taraftan çok kafa böyle modern düşünen birisi gibi görünüyor. Ya da işte aşk konusunda böyle sınırları bilen, işte bireyselciliğe önem veren, karşı tarafla uyum içinde bir insan gibi görünüp bir anda hani çok böyle dogmatik, bir taraftan işte böyle kafa yapısı hiç de öyle anlattığı gibi olmayan birisiyle karşılaştığınızı, belki takıntılı biriyle karşılaştığınızı fark edip ondan uzaklaşmak isteyebilirsiniz diyor gökyüzü. Ve sevgili oğlaklar, aşk konusunda yaptığınız planlarla hayatınızdaki ya da aklınızdaki insanın mevcut durumunu değerlendirmek gibi bir durum var. Yani sizin planlarınıza o ne kadar uyuyor, sizin aklınızdaki karakter ya da kişi profiline ne kadar oturuyor hayatınızdaki veya aklınızdaki o kişi. Bunları gözden geçirip şöyle bir karşılıklı muhasebesini yapmak isteyeceksiniz ve bu noktada eğer ki aklınızdaki gerçekte olana oturmuyorsa oğlaklar pek de gözünün yaşına bakmayabilirler. 15'inden sonra biraz ilişkide harcayıcı olabilir oğlaklar. Bu noktada acele karar vermemekte fayda var. Ve sevgili kovalara baktığımızda arkadaşlıktan aşka dönüşen ilişkiler bu dönemde çok fazla olabilir diyor gökyüzü. Fakat kıskanç ve manipülatif insanlara da dikkat et. Yani hem arkadaşız hem aşığız birbirimize, hoşlanıyoruz. O yüzden ben seni kıskanıyorum, onu yapma, bunu yapma deyip hani böyle veya hiçbir şey demeyip böyle kıskançlık triplerine girecek insanlar da seni biraz hayal kırıklığına uğratabilirler. O yüzden arkadaşlıkta da aşkta da sınırları koymak gerekecek sevgili kovalar. Bu noktada karşı taraf belki biraz sizin ona verdiğiniz alanı yanlış kullanabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ve sevgili balıklar, evet, hayallerle gerçekler arasındaki köprü sizde zaten çok ince, iyice inceliyor olacak. Şimdi partnerin söyledikleri doğru mu yoksa hayallerini mi anlatıyor? Bunu fark edeceğiniz bir dönem olacak. Eğer ki abartılı abartılı bir şeyler size söylediyse, söylediklerinin hiçbirini yapamayacaksa zaten bunlar ortaya çıkacak diyor. Ama bir başka açıdan da sevgili balıklar, hayatınızın aşkıyla da karşılaşabilirsiniz. Bu dönem özellikle aşk hayatınız açısından tam böyle istediğim kişiyle karşılaştım, harika bir aşka başladım diyeceğiniz bir dönem olabilir diyor gökyüzü. Anlattıklarım genel yorum, kendi doğum haritanız üzerinden yorum almak isterseniz, bize soru sormak isterseniz linklerimiz her tarafta var. Sağdan soldan bakıp bulabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.